Evet sevgili seyircilerim, sizler de yakinen tanıdığınız ünlü bir sanatçımız yanımızda. Biliyorsunuz bugün 24. Geleneksel Finike Festivali'nde konser için geldi Yıldız Hanım. Aslında ben farklı düşünüyordum ama maalesef Yıldız Hanım konsere yetişmesi için hemen alelacele yapmak zorunda kaldık.
Aynen öyleyiz vallahi.
Ben içimden geldi şunu söylemek istiyorum.
Buyurun.
Dünya dolu yıldız olsa içinde Yıldız Tilbe olmadıktan sonra neye yarar?
Değil mi? Ne kıymeti var?
Ne kıymeti var?
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Vallahi çok sağ olun.
Şimdi Yıldız Hanım, ben hemen kısa keseceğim.
Evet, buyurun.
Finike'yi nasıl buldunuz?
Finike olağanüstü güzelmiş. Şahane bir yermiş. Hiç gelmemiştim daha önce. İyi ki gelmişim. Beni çok iyi ağırladılar. Belediye de çok iyi. Yani herkes çok iyi, çok mutluyum. 3 gün önce geldim. Karardım biraz burada. Denize girdim, evet.
Bronzlaşmışsınız.
İyi ki de öyle yapmışım. İyi ki erken gelmişim.
Yani çok beğendiniz Finike'yi.
Aynen, çok güzel. Dağı var, denizi var. Danesi olsun.
Değil mi?
Tabii.
Şimdi Yıldız Hanım, konser alanı tıklım tıklım dolu. Biz 4 günden beri buradayız.
Maşallah. Evet.
İnanın 4 günden beri Finike halkı ve diğer beldelerdeki, diğer ilçelerdeki halk sizi hani dört gözle bekliyorlar sizi.
Ne kadar güzel. Vallahi teşekkür ederim. Ben de çok heyecanlıyım. İnşallah çok güzel bir gece geçer, çok güzel bir konser olur hepimiz için.
Ona eminim mutlaka öyle çok süper bir konser olacağına ben eminim.
İnşallah.
Dediğimiz gibi saha tamamen dolu, tıklım tıklım sizi bekliyorlar.
Teşekkür ederim.
Muhteşem bir konser olacağına ben inanıyorum sevgili seyircilerimiz. Hemen tutmak istemiyorum. Aslında çok konuşacak şeylerimiz vardı sizin ama kısmet.
Sağ olun. Evet. Gitmek zorundayım. Hadi siz de gelin.
Biz de gidiyoruz.
Hadi.
Evet sevgili seyircilerimiz, Yıldız Hanım'ın konseriyle sizleri baş başa bırakıyoruz.
O kavun mu kabak mı? Kavun değil mi? Ne? İnanmıyorum. Böyle greyfurt mu olur ya? Gerçekten mi?
Şimdi ben söylesem güleceksiniz. Bunun Latince adı Şato.
Şatoks ne demek?
Ama bu yöresel adı kız memesi.
Kız memesi biliyorum.
Biliyor musunuz? Bunu sembolik olarak size sakladık.
Ay çok güzelmiş. Keşke o kadar memelerim olsaydı.
İki tane. Yıldız Hanım böyle bir insan işte. 3 günden beri sohbet ediyoruz. Sağ olsun. Ben nasıl vereyim size bunları şimdi?
Teşekkür ederim. Çok güzelmiş ama.